Sevgili izleyiciler. Avşar kızı hakkında magazin basınında sürekli bacakları çok selülitli haberleri çıkması sebebiyle tenis kortuna o bacaklara bir yazı yazarak çıktı. Hep birlikte izleyelim.
Açık çıkardı demek ki.
Çekenin nokta nokta.
Ha, bir sapık da bu.
Hülya Avşar yine yaptı yapacağını. Hakkında çıkan selülitli haberlerine kızan Avşar kızı tenis kortuna bacağına yazdığı bu yazıyla çıktı. Avşar kızı bugünlerde harıl harıl dokuz Nisan'da başlayacak olan adına özel Hülya Cup tenis turnuvasına hazırlanıyor. Kondisyonu oldukça yerinde olan Hülya Avşar'ın tek derdi tenis kortuna gelirken mini etek giyememesi.
Çekenin nokta nokta. Sizin yüzünüzden yiyorum.
Bu ülkede akıl hastaları oldukça siz meşhur olursunuz, merak etmeyin.
Son antrenmanda güzel sanatçı her şeye rağmen mini siyah eteğiyle çıktı korta. Magazin basını da tribündeki yerini aldı. Ancak Hülya Avşar bu kez oldukça rahattı. Bu rahatlığın sebebi ise kısa süre sonra anlaşıldı.
Giyeyim mi, giymeyeyim mi, giyeyim mi, giymeyeyim mi, giyeyim. En sonunda giyeyim ya, boş ver dedim. Fakat içim içimi yiyor. Arabada da gelirken ne yapacağım, ne yapacağım ya dedim yani. O zaman ne yaparsın Hülya'cığım? Güzel yazarsın. Çekenin.
Tenis oynarken kameraların sürekli olarak bacaklarına odaklanmasından oldukça rahatsız olan Avşar kızı korta çıkmadan önce baldırına bu notu yazdı. Çekenin nokta nokta yazısıyla magazincileri hem protesto etti hem de uyardı.
Ben de çektirenin.
Siyah kalemle yazdım. Çekerseniz çekin, niye ya? Ben sak kaçmıyorum ki. Kaçmayacağım da yani.
Nasıl gündemde kalacağını çok iyi bilen yılların sanatçısı bu ilginç hamlesiyle yine adından söz ettireceğini biliyor olmalı. Her şeye rağmen selüliti olmadığının altını çizen güzel sanatçı birkaç yıl önce kameralara bu görüntüyle yakalanmış, olayın ters ışıktan kaynaklandığını iddia etmişti.
Ters ışık her zaman insan vücudunda dalgalanma yapıyor. Çekenin nokta nokta.
Çekenin.
yirmi milyon akıl hastası yaşıyor ülkede, normal.
Tabii şimdi Avşar kızı akıllıca bir iş yaptığını sanıyor ama çekenin nokta nokta ifadesi her ne kadar ucu açık da olsa insanın aklına ilk olarak hakaret veya küfür getiriyor. Peki bu işi kimlere yönelik yapıyor Hülya Avşar? Magazincilere. Peki Avşar'ı Avşar eden kim? Yine magazinciler. Ayıp değil mi diye sorarlar adama. Bunu yazan Tosun okuyana vesaire diye bir laf vardır çocuklar arasında. Ona dönmüş bu iş. Biz Avşar kızına daha akıllıca bir şey gösterelim şimdi. Bir zayıflama tekniği. Hem bacağına bir şey yazıp böyle işlere kalkışmasına da gerek kalmaz. Zoom.
Pibüs kıllarını gösterip sahalara çıkacağı günlerde aklı neredeydi? Orasının burasının kıllarını açık gösteriyordu.
Veriliyor.
Fotoğrafları var, yalan mı söylüyoruz?
Zumba fitness hem dans hem de fitness birleşimi bir şey.
Dans, müzik, eğlence. kırk beş dakika sonunda yakılan beş yüz kalori ve eriyen yağlar. İşte gençlerin yeni tutkusu zumba.
Yap zumba, ol zımba. <laughs>
Her şey bu kliple başladı aslında. Dünyaca ünlü sanatçı Shakira, Afrika'da düzenlenen futbol kupası için bir klip çekti. Afrika'nın yerli danslarıyla fitness hareketlerinin bir araya getirilerek yapılan koreografi on altı günlük çekim sırasında Shakira'ya tam beş kilo verdirince Zumba'nın adı duyulmuş oldu. Böylece Zumba dansı bir spora dönüştü.
Zumba Fitness hem dans hem de fitness birleşimi bir şey. Yani insanlar buraya e, dans yapıp kilo vermeye geliyor.
Kafanıza göre yapın yapın, sokuşturun.
Aslında kilo öncelikli dans ediyorlar.
Ondan sonra da böyle böyle deyin. Ya akıl hastaları yönetiyor bizi ya Rabbim ya.
Gençlerin yeni gözdesi Zumba. Zumba'nın bu kadar gözde olmasının sebebi ise eğlencenin yanında kilo verdirmeyi de vaat ediyor olması.
Sadece beş senede çığ gibi büyüdü Zumba tutkusu.
Hadi ya.
Hatta kıtaları aşıp Türkiye'ye kadar ulaştı.
Tam da eğlenmek niyetiyle başlamış bir seyirci zaten. Yani egzersizin içinden eğlence çıkmış.
Bir Zumba dersi ortalama kırk beş dakika sürüyor ama o kırk beş dakika boyunca vücudun her bölgesi bir saniye bile durmadan çalışıyor.
Eh eh.
Zaten buhar kaplanan dans stüdyosunun içi de sarf edilen enerjiyi ve yakılan kalorileri anlatmaya yetiyor.
Teri görüyorsunuz ve kırk beş dakika önce hiç durmadan hareket ediyorlar. Sürekli bir efor var. Ve sürekli dans ettikleri için yani beş yüz kaloriye yakın veriliyor.
Sadece insanlar burada terlemiyor veya kalori e, yakmıyorlar. Vücutlarını da şekillendiriyorlar.
Zumba etkisini on gün sonra göstermeye başlıyor. Önce kaslar sıkılaşıyor, sonra yavaş yavaş yağlar eriyor. Düzenli zumba yapan biri bir buçuk ay sonrasında ortalama iki beden incelmiş oluyor.
Bütün bedenin nefes alıyor hissediyorsun bunu yaparken.
Bu spora en çok Latinler ilgi gösteriyor ama Türkiye'de henüz çok yeni olmasına rağmen bizim zumbacılar da yakın zamanda onlara yetişecek gibi gözüküyor.
Bizde de zımbacılar yetişir, merak etme. Hastalıklı çok bizde.